Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yüzde otuz sekize çıkarmış arkadaşlar. iki puan arttırmışlar. yüzde otuz sekiz de olsa, yüzde otuz altı da olsa şunu bilin, hayat ucuzlamayacak. TÜİK'in sahte enflasyon rakamlarına göre yıl sonunda yüzde otuz sekiz olacak demek enflasyonun, yüzde otuz sekiz yoksullaşacaksınız demek. yüzde otuz sekiz yoksullaşacağız demek. yüzde otuz sekiz daha zor yaşayacağız demek. yüzde otuz sekiz daha çocuklarımız için, kendimiz için daha az yiyeceğiz, daha az alacağız, daha az giyineceğiz. Kısacası kendimizden daha çok fedakarlık yapıp devleti yönetenlerin bizim üzerimizden üzüm gibi ezmelerine, üzerimizden geçmelerine neden olacak. Ve yıl sonu enflasyon rakamı sevgili arkadaşlar otuz sekize ineceği söylenmiş. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan böyle açıklamış. Demiş ki fiyatlama davranışlarını ve enflasyon beklentilerini yakından takip ediyoruz. E, zaten senin görevin o be. Enflasyon hedeflerimizle uyumlu seviyelere, seviyelere gerileyene kadar sıkı para politikası duruşumuzu korumakta kararlıyız. Enflasyon görünümünde kalıcı bir bozulmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz. Arkadaşlar, ağalarımız gerçekten bizimle eğlenir, eğlenir. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra iktidara gelen Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi iki yıldır ülkeyi yönetmiş, en, Türkiye'yi enkaza çevirmiş. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra seçilen Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a siyasal iktidara bir enkaz bırakmış. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına laf söylüyor ve düzeltmeye çalışıyorlar. Ne de olsa yirmi iki yıl Türkiye'yi Cumhuriyet Halk Partisi yönetti. Ya da muhalefet yönetti. Erdoğan da şimdi o çürümüş, dibe vurmuş, ekonomiden adalete, siyasetten aklınıza hangi kültüre, eğitime kadar onu düzeltmeye çalışıyor. Ağamız bizimle eğlenir, eğlenir. Eğlenmeye devam ediyor ağamız. Ya bunu batıran da sizsiniz, çıkarmaya çalışan da sizsiniz, milleti bu duruma getiren de sizsiniz, bu ülkenin adaletsiz olmasından sorumlu olan da sizsiniz, hukuksuz olmasından da sorumlu olan sizsiniz ve bu kadar hayat pahalıysa bunun da sorumlusu sizsiniz. Sizsiniz kardeşim, sizsiniz. Hiç hikaye anlatmayın. Mehmet Şimşek Erdoğan'ı ikna etmiş arkadaşlar. Hafize Gaye Erkan geri dönüyormuş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eski başkanı Hafize Gaye Erkan'ın geri döneceği iddia edildi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu, Kurulu B D D K Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun görevden alınarak yerine Gaye Erkan'ın atanacağı öne sürüldü.
Ya Hafize Gaye Erkan'ın Merkez Bankası Başkanlığı'ndan istifa ettikten sonra hala İstanbul'da kalması ve Türkiye'yi terk etmesi, etmemesi de ilginçti. Ama soru şu. Ya gerçekten neden görevden aldınız? Şahap Kavcıoğlu'nun yerine atayacaksanız niye bu ara boşluğu oluşturdunuz? Ve asıl sormam gereken olay şu. Hafize Gaye Erkan hala maaş almaya devam ediyor biliyorsunuz sevgili izleyiciler. <laughs> Kemerleri sıkmaya deme. Devam. Ey millet! Kemerleri sıkmaya devam edebilirsiniz. Siz kemerlerinizi sıkın, onlar kemerlerini sıkmıyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Antalya'nın Kaş ilçesinde köpeğinin ölümüne neden olduğu gerekçesiyle tartıştığı komşusunu halatla otomobilin arkasına bağlayarak sürükleyen kişinin tutuklandığını duyurmuş Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Bakan Tunç, olayın kabul edilemez olduğunu belirterek soruşturma sonucunda şüpheli şahsın tutuklandığını ifade etmiş. Adalet Bakanı söylemiş. Kabul edilemez. Sevgili arkadaşlar, bu görüntüyü ve bu görüntüyü de göstermeyeceğim. Çünkü YouTube o zaman sansür uyguluyor. Bize uyarı gönderiyor, ikaz gönderiyor. Yayınlarımızı kapatıyor. Onun için vermeyeceğim ama İstanbul'da özel bir lisenin okul müdürü İbrahim Oktukan'ın okuldan atılan yabancı uyruklu bir öğrencinin silah saldır- silahlı saldırısıyla katledilmiş, öldürülmüş. Okulda işlenen o vahşetin güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Vurulduktan sonra müdür canhavliyle koridora koşuyor. Bulunduğu yerde öğrenciler geliyor, öğretmenler geliyor. Ama asıl olay şu, on yedi yaşındaki Irak uyruklu Y K demiş ki aslında dövmek için gitmiştim. Bak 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 dövmek için gitmiştim. Tabancamda iki tane mermi vardı. Elini kaldırınca müdür bana vuracağını zannettim. Ben de karnına doğru ateş ettim demiş. Sevgili arkadaşlar, bunu bir yabancı mültecinin ya da göçmenin işlemiş olması tüm mültecileri ve göçmenleri suçlu yapmaz. Ama bu cinayetin işlenmiş olması aynı zamanda mülteci meselesiyle ilgili bir kez daha doğru düşünmeyi ve Türkiye'yi mülteci cenneti haline dönüştürmüş olanların, mülteci deposu haline dönüştürmüş olanların, hala bu konuda anlaşma yapanların da inşallah akıllanmalarına neden olur diyeceğim ama şunu söyleyeyim. İktidarıyla muhalefetiyle mültecileri göndereceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. İktidarıyla muhalefetin mültecileri burada tutacaklarını düşünüyorum. Bunu müzakere ettiklerini düşünüyorum. Bu konuda anlaştıklarını düşünüyorum. Geleceğiz, bekleyin. Devam edeceğiz. Konuşacağız Özgür. Ne diyordu Erdoğan Özgür Özel'le ilgili? Özgür Özel Efendi. Konuşacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi Devam ediyoruz. Bu Iraklı on yedi yaşındaki Irak uyruklu genç okul müdürünü öldürdükten sonra Sevan Nişanyan sosyal medya hesabından yaptığı skandal bir paylaşımda lise müdürünü silahla vurarak öldüren Irak asıllı öğrenciyi savunup öğretmenlere ve Atatürk'e hakaret etti. Nişanyan, genç bir insanın hayatını bilerek ve isteyerek kaydıran birinin orantılı şekilde cezalandırılması doğrudur. Bazı koşullarda öldürmek bir yöntem olabilir. Öldürülen İbrahim Bey'i tanımam etmem ama arkasına aldığı posteri iyi tanıyorum demiş. Sevan Nişanyan, Atatürk'ü sevmeyebilirsin. Atatürk'e düşman da olabilirsin. Cumhuriyeti de sevmeyebilirsin. Cumhuriyete düşman da olabilirsin. Bu senin siyasal düşüncelerin, bakışın, tarzın. Yani bu sana ait. Ama şunu söylemek istiyorum. Senin siyasal düşüncelerin senin kardeşim. Ama bir okul müdürünün, bir eğitimcinin öldürülmesine hak görmek, hak görmek kadar sapık, hak görmek kadar adice, hak görmek kadar alçakça bir zihniyet falan olamaz. Yani nasıl bir kafasınız arkadaş siz ya? Nasıl bir çığırından çıkmış durumdasın sen gerçekten? Yani Sevan Nişanyan'ın on yedi yaşındaki o Iraklı ya, e, yabancı uyruklu vatandaşın, Türk, büyük ihtimalle okulda okuyorsa, özel okulda okuyorsa aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Yani bazı koşullarda öldürmek bir yöntem olabilir. Diyor ki sizi kızdıran, size herhangi bir şey yapmış olan ya da hak mağduriyetine uğratmış olan birini gidip makamında öldürebilirsiniz diyor arkadaşlar. Ulan adalet niye var? Hukuk niye var? Ya nasıl bir adamsın sen? İçimden sana çok farklı şeyler söylemek geliyor. Ama YouTube sansür yaptığı için diyemiyorum. Bir de ekrandaki izleyicilerimiz bazen ülen mülen dediğim zaman şey yapıyorlar. Sen kimsin ki ülen diyorsun ona diye. Arkadaşlar, Sevan Nişanyan'dan tutun herkese kadar söylüyorum. Herkese kadar söylüyorum. Bu toplumun, bu toplumun değerleriyle, bu toplumun varoluşundaki şiddeti besleyici duygularıyla ve bu toplumu birbirinden ayıran ve toplumun değerlerine yönelik olarak saldırgan tutum izleyenlerle ilgili gerçekten bazen sözler ve kelimeler kifayetsiz kalıyor. Kifayetsiz kalıyor. Yani ona en iyi nokta nokta anlatıyor abi. Başka bir söz anlatamıyor. Anlatamıyor. Ben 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 anlatamıyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Sizden gelenlere de bakacağım bu arada tabii.
Ve Aydan Öz daha yayın başlamadan yayınımıza katılmıştı. Kendisine buradan hoş geldin diyorum. Göktuğ her zaman olduğu gibi burada zaten. Ve birçok insan var. Roni, Dara, Emine, Ruhi Taner, sevgili Ruhi Taner, Mustafa Arıkan, iyi ki varsın Mustafa. Selamlarımı gönderiyorum buradan sana. Ee, şimdi Ali Bey, dünyada sizce kaç tane Müslüman var? Ne Arap ülkelerinde ne de Türkiye'de Müslüman olduğunu sanmıyorum. Ruhi, istersen soruyu tersinden soralım. Belki de onlar Müslüman. <laughs> Belki de onlar Müslüman. Belki de ütopya, bir ütopik Müslümanlık yaratmaya çalışıyoruz. Belki de Müslümanlık IŞİD, El-Kaide, Afganistan'dakiler. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Onun için ne kadar Müslüman var sorusunu sorarsan yaklaşık iki milyar Müslüman var. Evet, Göktuğ demiş iki milyar Müslümanlığı seçmiş, İslam'ı seçmiş insan var. Şimdi arkadaşlar Nişanyan'a, Uluhan'da, Hös'te yetmez arkadaşlar. Tepkimi anlatmaya bir öğretmenin, bir okul müdürünün, bir Irak, Irak asıllı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu için söyleyeceğim. Bu Irak asıllı da olmayabilirdi. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da Türk de olabilirdi. Önemli olan o değil. Bir okul müdürünün öldürülmesini savunacak kadar zıvanadan çıkmış bir adama hösle ulan yetmez. Yetmez abi. Yetmez. Yetmez. Sadece bildiğim yetmez yani. Hatun Günay selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, önce şunu söyleyeyim. Gerçekten bu Mayıs ayında çok büyük destek verdiniz. Abone desteği verdiniz. Ama ben katıl desteği olmanızı istiyorum. Şu anda üç yüz kırk kişi var sevgili arkadaşlar. üç yüz otuz dokuz kişi var. Bu yayını yaklaşık olarak beş altı bin kişi izleyecek. Biliyorum bunu. Ve şimdi beş altı bin kişinin içerisinde katıl üyesi, süper sticker, süper chat olacak kimse yok mu arkadaşlar? Burası YouTube ya. YouTube ve sizin desteklerinizle ayaktayız biz. Lütfen destek olun yani. Haber olmayan olaylar çok mavi. Haber olmayan olaylar çok. Ah. Şimdi devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Nişanyan'dan sonra. Şeyi bugün çok ilginç bir yazı yazdı Barış Terkoğlu.
Gaziantep Cemil Sait Barlas Caddesi. Üniversiteye hazırlanan Ezgi ve arkadaşı İrem dershaneye gitmişlerdi. İkisi de başarılı çocuklardı. İftar nedeniyle derslere ara verilince binanın yanındaki parka gittiler. O sırada arkadaşları skutura biniyordu. Ezgi ve İrem de skutura bindi. Tanıkların anlattığına göre kaldırımdan sadece on on beş santim ayrılmıştı derken arkadan süratle gelen araba skutura çarptı. Kazanın olduğu kavşağın başında yaya geçidi ve uyarı levhası vardı. Ancak araç yavaşlamamış, iki arkadaşı tam on üç metre yetmiş santim sürüklemişti. Ezgi feci şekilde hayatını kaybetti. İrem yaralandı. Mercedes marka lüks aracın koltuğunda on yedi yaşındaki O S'ye oturuyordu. Eylem Tok ve oğlunu anımsıyoruz hemen sevgili arkadaşlar. O S Nizip Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Sarı'nın oğlu. Nizip Belediye Başkanı Mehmet Sarı'nın ise yeğeniydi. Yani o kentin sevgili arkadaşlar oligarşisi bunlar. Yani tepeleri. Yani güçlü bir ailenin çocuğuydu. Baba Sarı on dakika sonra olay yerine geldi. Tanıklara göre hallederiz oğlum diyordu. Drifte ve hıza meraklı. on yedi yaşındaki çocuğun altında arabanın ne işi var diye diyen diye babasına hiç sorulmadı. Zira bu ilk değildi. Ezgi'nin ablası Kübra duruşmada, duruşmada şöyle anlattı. O S'ye ait TikTok hesapları incelendiğinde O S'nin bu arabayı defalarca kullandığı, hız yaptığı, drifte ve hıza meraklı olduğu görülecektir. Kendisi de zaten dershaneye yetişmek için hızla gittiğini söylüyordu. İnanırsanız o skutura değil, skuter ona çarpmıştı. Skuter da arabayı, o lüks aracı on üç metre sürüklemişti. Arkadaşlar, küfür etmezseniz anlatamıyorsunuz derdinizi ya. Anlatamıyorsunuz. Anlatamıyorsunuz yani. O S ilk etapta tutuklandı. Ardından serbest kalması için sanki bir mekanizma harekete geçti. Mesela yaralanan İrem'in ailesi şikayetini geri çekti. Annesi nedenini duruşmada şöyle anlattı. O S'nin yakınları bizimle irtibata geçti. Aramızda görüştük, bizden özür dilediler. Para aldık deseniz ya lan. Para aldık deseniz ya. Para aldığımız için vazgeçtik deseniz ya. Kamera kayıtları kaybolmuş arkadaşlar. Mobese kamera, güvenlik kamera kayıtları ortadan kaybolmuş. Ezgi'nin ablası Elif duruşmada olan biteni şöyle anlattı. Olaydan sonra bize birçok tanık ulaştı. Korktukları ve tehdit edildikleri için tanıklık yapmak istemediklerini beyan ettiler. Hatta bunlardan bir tanesiyle yazışmalarım mevcut. O S kazadan sadece bir ay sonra on üç Mayıs iki bin yirmi ikide tahliye edildi. Size ben bir şey söyleyeyim. O bir ayı da cezaevinde yatmışsa Yattığına inanmıyorum yani. Yattığını zannetmiyorum. Acı olayın üzerinden ise iki yıl geçti. Bir dahaki duruşma Gaziantep Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi Mayıs'ta. Güçlerin hukukunun kanıtı. Sevgili arkadaşlar, bu coğrafyada güçlerin hukuku var. Bu coğrafyada adaleti parayla satın alırsınız. Bu coğrafyada paranız varsa katil oğlunuzu serbest bıraktırırsınız. Güçlüyseniz, belediye başkanıysanız, sanayi odası başkanıysanız, ticaret odası başkanıysanız, babanız milletvekili ise, babanız büyükşehir belediye başkanıysa, babanız başbakansa, babanız bakansa, bakanız, babanız üst müsteşarsa, üst düzey müsteşarsa size bir şey olmaz kardeşim. Olan yoksullara olur, güçsüzlere olur. Size ta tersinden sorayım. O skuter'a binen Nizip Belediye Başkanı'nın yeğeni olsaydı, Ticaret Odası Başkanı'nın da oğlu olsaydı ve ona vuran arabayı da on yedi yaşında bir çocuk kullanıyor olsaydı, o on yedi yaşında kullandığı araba da arkadaşlar Şahin olsaydı ne olurdu diye soracaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit ne olurdu? Cezaevinde başına ne gelirdi? Ne olurdu? Ben söyleyeyim arkadaşlar. O çocuk cezaevinde öldürülürdü. O çocuk ağır, çok ciddi ceza alırdı. Eğer bir ülkenin topraklarında adalet cüzdana göre işliyorsa o ülkede adalet, madalet yoktur kardeşim. O ülkede vicdan yoktur, vicdan.